Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in birin üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Tek oynayacağım bu sefer. Ama Tuğrul'la videolarımız bu- bugün gelecek, merak etmeyin. Sadece şu anlık yok arkadaşlar. Hiçbir şey alamam. Hiçbir şey alamam be. Oh, iyi şaplak attı bana bir tane. Şuradaki chest'e bakıyoruz ve süper. Şimdi arkadaşlar adam kesmenin vakti sırası. Sıkıntı var lan. Taklayacaksın. Sen kimsin ya? Sen kimsin lan? Oğlum hepsi birden bana dalmasın lan. Ya hepsini öldürürüm de taş kılıcım var yani. Şimdi kaçıyor mu? Var mı başka? Kaç kişi öldürdüm be? Sizin varsa ortaya gideyim. O yok işte. Şurada belki vardır. Kaç tane adamı öldürdüm üst üste be. Tamam. Aa, yayımız var. Süper. Tamam. Yine seviyorum, yine sana yanıyorum. Şimdi arkadaşlar burada glowstone var aynen. Bize tuzak varmış. Şurada ileride bir tane ev var. Oraya doğru gidiyorum. Bir canımız rejenlensin. Şu an süperiz arkadaşlar. Evimiz falan var. Yani bir de çatan alır başını. Ama bunlar ikili değil mi? Arkadaşlar çaktırmayın. Arkadaşlar şu an shift basıyorum. Yolun sonu çıkmaz yok. Aa, şurada bir tane chest var. Hatta iki tane. Almışlar. Aa, crafting. Abi stick lazım ya. Şimdi kilitliğimi kesebilir miyiz arkadaşlar? Bence kesemeyiz. Hiç uğraşmayacağım. Bir denerim ama ya. İnşallah ölmem. Görürsem ok sıkacağım arkadaşlar. Kilitliğim olmasalardı keserdim de. Kılıçları her türlü vardır onların. Ama adamlar yok şu an. Gerçekten çok şaşırdım.
Şurada bir tane chest var gördüm. Şurada mı vardı chest ya? Aynen. Hı. İşte sadece taş kılıç çıkıyor ya. Glass aynen. Hadi bakalım arkadaşlar, şu chest'te ne varmış? Şu chest'e bakacağız. Oradan da şuraya doğru yardıracağım ben. Aa, tekne lazım olur bak. İzleyen bir kişi var arkadaşlar. Burası ne için yapılmış anlamadım. Burada bir yerde double chest vardı. Yani ikili chest. Double chest. Double double. Hah. Buraya yakındı sanki. Arkadaşlar adamlar ya burada ya baştan aldılar. Ya onu aldılarsa bunu almışlardır. Bakmaya gerek yok. Yani birazcık mantıksız bakmak. Şimdi orta nerede? Ya da dur, adam nerede? Keşke pusula alsaydık bir tane şurada chest mi? Değil. Ya keşke bir tane chest'ten pusula alsaydık arkadaşlar. Şunları kırıyorum çünkü chest çıkabilir. O yüzden kırmam lazım. Ya da bir daha kırmayacağım ya. Biz zaten bundan geldik zaten. Aa, pusulamız varmış. Adam yerine burada diyor aga. Adamlar buradaymış. Tamam, yardıralım o zaman dümdüz. Alalım kılıcımızı, bakalım yine pusulaya da. Hazırım, pusula gösteriyor. Adamlar bir yer, burada bir yerdeymiş. Bunun içinde adamlar. Nasıl alacağız? Hah, bekle. Şimdi nasıl gideceğiz ha? Abi adamlar ortada. Oh my god. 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 Diğer. Bir bakalım kaç dakika olmuş arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, döndüm.
Bir daha atacağız. dört dakika, beş dakika falan daha atacağız. Çünkü ben kendime çektiğim için arkadaşlar on dakikadan, ama diğer videomuz bayağı uzun olur inşallah. Çabuk işte bok gibi şeyler. Akşam ben niye rotama gitmedim? Ben niye malım? Rotama başka birileri gitti büyük ihtimal. Bakıyoruz. Ya rotama sen mi gittin? Ya bak öğretmen çubuğum var. Bak arkadaşlar rota doldu. Hop ayakkabı güzel. Arkadaşlar ben şu adamı öldüreceğim ya da. Arkadaşlar şeycilik yaparım ben de. Öğretmen çubuğumla vururum herkese ha. Öğretmen çubuğu diyorum. Adam oluyorum. Öldürürüm diyorum ha. Arkadaşlar öğretmen çubuğuyla öldürürsek büyük bir şey olacak. Ya arkadaşlar bir videomuzdan sana gelmek diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.